Evet, Türkiye turunun sekiz yüz seksen beşinci günündeyiz. Bugün Kuşadası'ndayız.
Evet. Kuşadası Davutlar'dan selamlar herkese.
Aynen, Kuşadası'nı da geçtik. Davutlara geldik.
Davutlar tarafındayız aynen.
Kuşadası'nda birkaç arkadaşla buluştuk. Bizi çağıran arkadaşlarla.
Hı hı.
Onlarla muhabbet ettik. Evlerine konuk olduk. Daha sonra Halit abimiz var.
Evet, sağ olsun.
Vosvosçu. Ona da teşekkürler buradan.
Evet.
Öyle. Şimdi Hasan abi var. Eski Vosvosçulardan.
Hı hı.
Onun yanına gideceğiz.
Onları ziyaret edeceğiz.
Umarım e, rahatsızlık vermeyiz. Öyle. Ahmet var arkadaşımız. Onunla görüşeceğiz. Bakalım vakti olursa.
Evet.
Öyle.
Buraya gelmişken görüşeceğimiz herkese görüşmeye çalışacağız açıkçası.
Evet. Çevreyi göstereyim size. Hanımın sesi pek çıkmıyor. Şöyle çevre burası. Önceden Sevgi plajının kenarı çok fazla karavancı vardı. Daha sonra dağıldılar. Böyle işte buraya çekmiş birkaçı. Geçen geldiğimizde de burada durduk bir süre. Sonra tabii Ahmet'in evini oraya çekmiştik. Şimdi karavanı burada bırakacağız. Ee, Hasan abinin oraya gideceğiz. Bakalım. Umarım müsaittir. Öyle. Çevre bu şekilde. Motorumuzu indirdik. Gidiyoruz. <laughs> Görüşürüz.